Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli bir buğday çorbası yapıyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Tenceremin içine ben altı yüz gram haşlanmış buğday aldım. Üzerine de şimdi bir litre kadar kaynamış su veriyorum. Ocağımızın altını açıp yavaş yavaş hem kaynamasını hem de çözülmesini bekliyorum. Ben buğdayımı haşlamıştım. Dondurucum da hazırdı. Üzerine iki çay kaşığı kadar tuzumuzu da verelim. Böylece daha hızlı çözünür. Ağzını kapatıp kaynamaya bırakalım. Buğdaylarımız kenarda kaynarken ben de şimdi soğanımızı karamelize edeceğim. Tavamızın altını açalım. İçine iki çorba kaşığı kadar sıvı yağımızı alalım. Üzerine yemeklik doğradığım soğanlarımı alıyorum. Ve bunları şimdi burada tamamen karamelize oluncaya kadar pişirmeye başlıyorum. Soğanlarımızı ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Karıştıra karıştıra pişirelim. Soğanlarımı çok iyi bir şekilde kızarttım. Buğdayım da taşmaya başlıyordu. O yüzden ağzını açtım. O da orada kaynamaya devam ediyor. Şimdi soğanlarımızın üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası alalım. Bunları güzelce şimdi burada eze eze kavuralım. Kokularını çıkartalım. Birkaç dakika boyunca salçalarımı da güzelce kavurdum. Şimdi bunların üzerine bir çorba kaşığı un alıyorum. Çorbamızın kıvamını bağlamak için çok güzel oluyor ve de çok güzel bir lezzet veriyor. Şimdi bunu da birkaç dakika boyunca bu şekilde hiç bırakmadan karıştırarak kavuralım.
Unumuzu da salçalarımla birlikte birkaç dakika kavurdum. Bunun üzerine şimdi bir su bardağı soğuk su, musluğumdan aldığım soğuk suyu veriyorum. Ocağımın altını kısıyorum ve salçalarımı ve unumun tamamen açılana kadar karıştırıyorum. Bu şekilde dağıtıyorum. Bu aşamada hiç bırakmayalım kaşığı elimizden. Sürekli karıştıra karıştıra bütün salçamızın ve unumuzun açılmasını sağlayalım. Altı en küçük gözde ve küçük ve kısık ateşte şu anda. Fazla açmayalım ki birden kaynamasın. Unumuzun ve salçalarımızın açılma fırsatı olsun. Salçalarımız ve unumuz şu anda açıldı. Artık bu ocağımızın altını kapatabiliriz. Ve de hazırladığımız bu sosumuzu çorbamıza verelim. Tavamızı güzelce sıyıralım. Hepsini içine alalım. Ve de çorbama benim şöyle, nasıl göstereyim size, dondurucuda kaz suyum vardı. Şimdi o kaz suyumu da şöyle bir su bardağı kadar çorbama ilave ediyorum. Evet. Bununla birlikte de kaynadıktan sonra çorbamızın kıvamını kontrol edeceğiz. Ona göre su ilavesinde bulunacağız. Çok lezzetli bir çorba oluyor. Bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İçine et suyu, kemik suyu veya tavuk suyu da ilave edebilirsiniz. Benim elimde kaz suyu vardı diye onu kullanmak istedim. Bu da gerçekten müthiş bir lezzet veriyor çorbalarımıza. Şimdi bunu kaynasın. İçindeki et suyumuz erisin. Ona göre kıvamını kontrol edelim.
Çorbamız kaynadı. Bu aşamada kıvamını kontrol edin. Dilediğiniz e, sıvılık kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi üzerine ben baharatlarımı ilave edeceğim. Ben bu çorbanın olmazsa olmazı yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber. Bu da çok yakışıyor bu çorbamıza. Ve de ne kadar acı seviyorsanız ona göre pul biber ilave edebilirsiniz. Ben bir çay kaşığı dolusu ilave ettim. Hafif acılı, çok lezzetli oluyor. Ve de tuzumuzu verelim. Bir buçuk iki çay kaşığı kadar verebilirsiniz. Damak zevkinize göre ilave edin. Çorbamızı, yani şu anda zaten kaynıyor. Biraz özleşene kadar kaynatmaya devam edelim. Bir beş on dakika kadar kısık ateşte kaynasın. Birazcık ben de su ilave etmek istiyorum. Bir su bardağı kadar vermem benim için yeterli olacaktır. Şu anda çorbamızı artık kaynamaya bırakalım. Çorbamız tamam. Şu anda çok güzel bir şekilde pişti. Kıvamı da çok iyi. Son dokunuşumu yapıyorum. Ben evde saksıda taze nane yetiştiriyorum. Birkaç dal şöyle taze nane doğradım. Onları da içerisine veriyorum. Çorbamıza ferahlık veriyor ve de çok lezzetli oluyor. Bunun da bir taşım kaynadı mı şöyle artık çorbamızı söndürebiliriz. Evet. Çorbamız hazır. Artık çorbamızın altını kapatıyorum ve on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Çorbamız servise hazır. Ben şöyle tabağa da alıp size kıvamını göstermeye çalışayım. Bakar mısınız? Muhteşem bir çorba oluyor gerçekten. Size şöyle kıvamında göstermeye çalışayım. Bakar mısınız? Çok lezzetli bir çorba oldu. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.